Yorgun musunuz arkadaşlar? Biz bugün biraz yorgunluk konuşacağız.
Akşam yattığımdan daha yorgun kalkıyorsam o zaman bir problem var. Çünkü hiç kimse bu kadar fazla yorgun olmamalı. Yani teorisi bu.
O zaman herkes kalemini, kağıdını alsın. Hep beraber test yapalım. Sonra da hocam yorumlasın bu testi. Bakalım yorgun musunuz, değil misiniz?
Son bir hafta için soruyorum bunu. Yorgun olduğumuz zaman motivasyonumuz düştü mü? Yorgunluğum hayatımı devam ettirmekte bana zorluk çıkarır. Görev ve sorumluluklarımı yorgunluk yüzünden yerine getirmediğim zamanlar oluyor. Bu rakamların hepsini verdiğiniz bütün soruların hepsini toplayın.
Hı hı.
Bakalım kaç çıkacak? 36 olduğu zaman derler ki bir doktora gözükmen lazım.
Hı hı. Herkese merhabalar, Ne Haber'e tekrar hoş geldiniz. Nur yüzlü, ışıl ışıl <laughs> yaşam koçu hocam Edip Uras'la yine birlikteyiz. Sizi ağırlamaktan çok çok mutlu oluyorum hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Şimdiden ayaklarınıza sağlık. Ne demek, zevkle.
Sağ olun.
Yorgun musunuz arkadaşlar? Biz bugün biraz yorgunluk konuşacağız, değil mi?
Evet.
Nedir hocam yorgunluk? Niye yoruluyoruz? Neden hiç dinlenemiyoruz? <laughs>
Çağımızın en önemli hastalıklarından bir tanesi aslında yorgunluk.
Evet.
Çok fazla bilgi var. Çok fazla işimiz var. Çok fazla yetişmemiz gereken şey var.
Evet.
Dolayısıyla da aslında dünyanın genel anlamda çok uzun süredir uğraştığı bir şey bu.
Hı hı.
İnsan olarak hani bakarsanız tatilde ne yapıyoruz veya bir köy yerinde nedir hani genelde günün akışı. Bazen böyle yerlere gittiğimiz zaman hayatın ne kadar aslında yavaş aktığını fark ediyoruz. Bir de şehirlerde bizim yaşadığımız bir koşuşturma var. O tabii bambaşka bir yorgunluk.
Yorgunluğa sebep oluyor.
Şimdi yorgunluğu biz hani yorgunluk olarak ya eve geldim çok yoruldum vesaire diyoruz.
Hı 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 hı.
O normal bir şey. Yani beden çalışıyor, yoruluyor, dinleniyor ve tekrar devam ediyor.
Evet.
Belli bir ritmimiz var bizim.
Evet.
Genelde ışıkla ilgili hayatın olağan akışı.
Hayatın olağan akışı. <chuckles> Akışı.
Biyolojimizin de olağan akışı. Buna da ihtiyacımız var.
Evet.
Güneş doğduğu zaman kalkıyoruz, enerjimizi kullanıyoruz, akşam da yatıyoruz, uyuyoruz, dinleniyoruz filan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fakat bizim bugün konuşacağımız yorgunluk tam o yorgunluk değil. Biraz daha bitkinliğe yakın bir yorgunluk.
Hı hı.
Hani sabah yorgun kalkıyorsanız eğer o başka bir yorgunluk.
Hı hı.
Onun için ona dikkat etmek lazım. Özellikle de eğer gece çalışıyorsanız veya çok uzun saatler çalışıyorsanız veya yaptığınız işin sonucunda yapacağınız bir unutkanlık, meydana gelecek bir kaza çok fazla insanı risk altında bırakıyorsa o zaman bir test var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki onu birlikte uygulayabiliriz.
Ay, bende de çıkar mı gerçekten yorgun muyum değil miyim?
Bakalım, bakalım ne çıkacak.
<chuckles> Böyle bahane uyduruyorum bazen. Ay ben çok yorgunum, bugün gelmesem olur mu falan diye.
Dinlendiğimiz zaman dinlenebiliyor muyuz? Önemli olan o. Belki onu daha sonradan hani konuşuruz. Nasıl dinleniyor olmamız lazım.
Tabii, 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 tabii.
Ama genelde bu çok hani üniversitelerin üzerinde çalıştığı bir şey.
Hı hı, hı hı.
Çünkü özellikle eğer mesela bir pilotsanız ve sürekli uçuyorsanız veya bir petrol rafinerisinde çalışıyorsanız, yani yaptığınız yanlış telafi edilemeyecek bir yanlışsa o zaman sizin yorgunluğunuz hepimizi ilgilendiriyor mesela.
Evet. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı. Tabii ki. Hekimseniz, ameliyatlara giriyorsanız gibi, değil mi hocam?
Kesinlikle. Dolayısıyla da bununla ilgili yapılan bir test var. 9 sorulu bir test. İsterseniz beraber ben soruları okuyayım.
Çok isterim.
Herkes kendince bir puan versin.
Tamam.
Siz de bir puan verin.
Tamam. O zaman herkes kalemini, kağıdını alsın. Hep beraber test yapalım. Sonra da hocam yorumlasın bu testi. Bakalım yorgun musunuz, değil misiniz? Hazırım ben.
Şimdi hazır mısınız?
Evet.
Tamam. Şimdi 9 tane soru, 9 tane cümle söyleyeceğim.
Tamam.
O 9 tane cümleyi 1'den 7'ye kadar yorumlamanızı istiyorum.
Hı hı. Tamam.
1, hiç katılmıyorum.
Tamam.
7, kesinlikle katılıyorum veya arada ne kadar varsa.
Tamam. Tamam.
Geçen hafta içinde, yani son bir hafta için soruyorum bunu. Yorgun olduğumuz zaman motivasyonunuz düştü mü? 1'den 7'ye kadar. İkinci soru, egzersiz yapmak beni yoruyor.
En çok puanı 7 mi verecek?
7, evet. En kesinlikle katılıyorum. Evet, egzersiz yapınca ben çok yoruluyorum diyorsanız 7.
Hı hı.
Hiç yorulmuyorsanız ve kendinizi daha enerjik hissediyorsanız o zaman 1 veya 2, 3, 4, 5, 6 diye gidebilir.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Üçüncü soru, kolay yorulurum. Geçen haftayı düşünerek cevaplamanızı rica ediyorum.
Hı hı.
Son 7 gün.
Hı hı.
Dördüncü soru, yorgunluk fiziksel fonksiyonlarımı çok etkiler. Beşinci soru, yorgunluk benim için sıklıkla problem olur. Altıncı soru, yorgunluğum hayatımı devam ettirmekte bana zorluk çıkarır. Son bir hafta içinde.
Hı hı.
Yedinci soru, görev ve sorumluluklarımı yorgunluk yüzünden yerine getirmediğim zamanlar oluyor. Sekizinci soru, yorgunluk beni yetersiz bırakan en önemli şikayetlerimden birisidir. Ve son soru, yorgunluk son bir hafta içinde işimi, ailemi ve sosyal yaşamımı etkiledi.
<chuckles> Çok dengesiz cevaplar verdim bence.
Bakalım ne çıkacak. Şimdi bu rakamların hepsini, verdiğiniz bütün soruların hepsini toplayın.
<chuckles> Ne yapıyorum? Hı hı.
Bakalım kaç çıkacak? Yani şimdi 63 olabilir en kötüsü, değil mi? En yorgun halimiz veya en iyi halimiz de 9 olabilir.
Ha.
Eğer 36 veya altındaysa o zaman bir problem yok. Bir bitkin değilsiniz yani.
Lütfen şuna yakın... Aa, gözükmez ki hocam, siz söyleyin.
35.
<laughs> Hiç yorgun ve bitkin değilim.
Çok, çok sınırda.
<laughs> Sınırda.
Çok sınırda.
Evet hocam, sınırdayım. Böyle bir gidiyorum, bir geliyorum. Acaba yorgun muyum? Sonra diyorum ki saçma behtan yorgun falan değilse kalk diyorum, <laughs> kalkıyorum.
Ya şimdi burada şöyle bir şey var. Çok çok güzel bir sonuç çıktı aslında.
<laughs> Evet.
36 olduğu zaman derler ki bir doktora gözükmen lazım.
Hı hı. Hmm.
Yani bedeninde bir eksiklik olabilir.
Hı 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 hı.
Hormonlarında bir dengesizlik olabilir.
Hı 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 hı.
Minerallerde, vitamininde bir eksiklik olabilir. Çünkü hiç kimse bu kadar fazla yorgun olmamalı. Yani teorisi bu işin.
Evet.
30, 36 ve üstüyse.
Evet.
35 yani
Ha, beni şu spor patlattı hocam. Ona 7 verdim.
7.
Çünkü hiç spor yapamıyorum maalesef. Hiç sevmiyorum. 2 adım bile onu spor kafasıyla yaptığım anda direkt yoruluyorum. Eğer o bir sporsa benim için. O bence hani psikolojik bir şey.
Biraz psikolojik de anladığım kadarıyla. Evet, evet, büyük ihtimalle.
Evet.
Demek ki 35'ten biraz daha aşağıda olabilir.
Biraz daha aşağıdayım ben.
Bunu her hafta yapmak önemli.
Ha.
Çünkü yorgunluğumuzu kontrol etmek önemli. Şimdi bazen yoruluyoruz ve niye yorulduğumuzu çok bilmiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da eğer gerçekten bedenimizde bir eksiklik varsa onu hemen bir doktora gidip, profesyonele gidip bunu görmemiz lazım.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi 3 tane şey var. Belki onun üzerinde konuşmakta fayda var.
Tabii.
Bir biyolojik halimiz var. Yani bizi yoran.
Hı hı.
Bu işte uyku saatimiz, nasıl beslendiğimiz,
Hı hı. Hı hı.
fiziksel, fizyolojik olan her şey.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi psikolojik. Şimdi mesela değil mi? Bir aydan fazladır, 1,5 aydır hepimizin kafasında maalesef deprem var.
Evet, maalesef. Evet.
Başka şeyler oluyor.
Hı hı.
Endişeleniyoruz, kaygılanıyoruz. Bu da bizi çok yoruyor.
Kaygılarımız var.
Biz fark etsek de fark etmesek de.
Evet, evet, evet.
Üçüncüsü de sosyal.
Evet.
Yani çevremizdeki insanların bize davranışı, iş yerindeki insanların bize davranışı, arkadaşlarımız bizi ne kadar besliyor, ne kadar aşağıya çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini değerlendirmek lazım ki ne kadar yorulduğumuzu fark edelim.
Yorgun. Evet.
Dolayısıyla da sadece uyumakla, dinlenmekle değil, hem biyolojik hem psikolojik hem de sosyal olarak kendimizi değerlendirmek zorundayız ki daha az yorgun insanlar olalım.
Kesinlikle.
Çünkü yorgunluk hakikaten bütün hayatı etkileyen bir şey.
Peki hocam şeyle geliyorlar mı size hiç? Boşluktan yoruluyorum. Ben en çok boşlukta yoruluyorum. Yani bir şey yapmadığımda o kadar yorgun hissediyorum ki yorgun hissettiğim için bir şey yapmıyorum. Sonra daha çok yoruluyorum. Böyle bir kısır döngünün içine giriyorum. Bir şey yapmadığım için yoruluyorum.
O zaman yorgun olunca yapmıyorum. Bir daha yoruluyorum ve yani bir işim olmasa gerçekten 3 gün 5 gün hiç o yataktan kalkasım gelmiyor ama hasta değilim, bir şey değilim. Sadece yorgunum. Ne yaptım Behtan? Hiçbir şey. Niye yoruluyorsun? Hiçbir şey yapmamaktan yoruluyorum. Bu nedir?
Büyük ihtimalle demin konuştuğumuz şeye geliyor. Zihinsel olarak yoruluyorsunuz demek ki.
Evet.
Yani kafa çok fazla çalışıyor, kaygılanıyor, endişeleniyor veya işte bir şey olacak mı olmayacak mı diye düşünüyor.
Kaygılanıyorum. Hı hı, hı hı, hı hı. Olmayacak mı?
O düşünce sizi yoruyordur. Eğer fiziksel anlamda dengesizlik varsa, yani şöyle söyleyeyim, eğer düşünsel anlamda çok yoruluyorsanız o zaman ya sosyalliğe doğru döneceksiniz, sizi besleyen bir sosyalliğe veya fiziksel olarak gerçekten bir şey yapacaksınız.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı. Hımm.
Yatağınızı toplamak da olabilir bu. Hani yataktan kalkmayı şey yapabilir diye.
Evet. Evet, evet, evet.
Yürümek de olabilir.
Hı hı.
Endişelendiğiniz şeyle ilgili yapmanız gereken bir şey de olabilir.
Hı hı.
Yani yorgunluğun ilacı biraz hani fizikselse o zaman daha düşünsel ve sosyale.
Hı hı.
Sosyal olarak yorgunsanız o zaman biraz daha düşünsel ve fiziksele.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla nerede daha fazla yorgunsanız onu dengeleyecek diğer alanlardan birisine doğru kaymak lazım. Yoksa dediğiniz şey çok doğru. Bir şey bir şeyi daha doğuruyor ve zihin bizi düşünmekten yoruluyoruz yani.
Evet, fazla fazla. Evet, evet, düşünmekten yorulmak en yorucu şey <laughs> bence.
Kesinlikle.
Peki sizden aldığım bir danışmanlıkta şöyle söylemiştiniz. Hocam, ben bir iş değişikliği yaptım biliyorsunuz.
Hı hı.
10 yıllık bir kurumsal hayatımdan hani daha rahat gibi görünse de aslında daha kaygılı ve yorgun bir sektöre geçiş yaptım bu süreçte.
Doğru.
Ve size bu yatış kalkış saatlerimi hemen değiştirmeli miyim? İşte kendime özel alanlar hiç ayırmamıştım bu 10 yıl içerisinde. Atıyorum kitap okumak, spor yapmak, gerçekten televizyon izlemek gibi diye sormuştum. Siz de bana kesinlikle zor da olsa bir şeyleri değiştir ki hayatının değiştiğini hani fiziksel olarak da bilinçsel olarak da anlasın, kendin anla demiştiniz.
Evet.
Biraz onu da açar mısınız?
Kesinlikle tabii. Ya şöyle bir şey var. Hepimiz için geçerli bir şey bu.
Hı hı.
Sirkadyen ritim denilen bir şey var.
Hı hı.
Bizim beynimiz 24 saatte bir aşağı yukarı belli bir döngünün içinde devam ediyor.
Hı hı.
Bu bizim hormonlarımızı da etkiliyor.
Hı hı.
Bizim dünya algımızı da, endişemizi de, enerjimizi de.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da eğer bir yerden bir yere doğru geçiyorsak ve özellikle belli bir hayat standardını yakalamak istiyorsak, mümkün olduğu kadar gün içindeki yaptığımız şeyleri belli bir sırayla yapıyor olmamız önemli.
Hı hı. Hımm.
Şimdi geçtiğiniz sektör mesela daha yorucu, fiziksel olarak daha, değil mi, daha koşturmalı bir sektör aslında.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla da uyku saatleriniz şimdi daha önemli.
Mümkün olduğu kadar derler ki aynı saatte yat, aynı saatte kalk.
Hı hı.
Fakat bu her zaman mümkün olmuyor. Bu kadar disiplinli olamıyoruz.
Maalesef.
Öyle bir hayatta yok.
Yok.
Özellikle de yani şehir hayatında öyle bir şey de yok.
<chuckles> Evet.
Ama şunu çok dikkat ediyor olmamız lazım. Bir, hafta içinde toplam uykumuz ne kadar?
Hı hı. Hı hı.
Hafta içinde toplam işle ilgili, sizin yaratıcılığınızla ilgili harcadığınız zaman ne kadar?
Evet.
Kendinizle ilgili, kendinizi geliştirmek için işte kitap okumak dediniz vesaire.
Okumak, bir şeyler izlemek, dinlemek.
Onunla ilgili ne kadar?
Hı hı.
Sosyal arkadaşlarınıza, ailenize ayırdığınız zaman ne kadar?
Hı hı.
Bununla ilgili belli bir belki şu yapılabilir. Bir yorgunluk günlüğü gibi.
Hı hı.
Her gün içinde bu dört alanda ne kadar zaman geçirdiğinizi not edin. Bir haftanın sonunda bakın bakalım gerçekten dengeli mi? Nereye daha az zaman ayırdınız?
Hımm. Evet.
Neresi çok ağır bastı?
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla da o dengesiz olan yerlere doğru akarsak eğer, beden de ona göre kendisini hem dengeler hem de sizi daha iyi hissettirir.
Hı hı. Aynı zamanda da sosyal ilişkilerimize de pozitif yönde kesinlikle etkili olacaktır. Aile ilişkilerimiz, işte arkadaşlığımız, işimiz.
Kesinlikle.
Hani belki işime daha az odaklanmış, sosyal hayatıma daha fazla yön vermiş olabilirim. Bunu görmüş oluruz. O notu da mutlaka yapacağım.
Kesinlikle. O denge bizi daha sağlıklı ve daha az yorgun hissettiriyor.
Evet, evet.
Çünkü hep aynı şeyi yaptığınız zaman, yani düşünmek bile olsa insan yoruluyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla değişiklik her zaman zihni biraz oyalamak lazım, öyle söyleyeyim.
Siz not alıyor musunuz hocam?
Ben bunu ara ara yapıyorum. Ne zaman yapıyorum? Çok kendimi sabah kalktığınız zaman şöyle bir şeyim var benim, böyle şöyle bir değerlendirmem var. Akşam yattığımdan daha yorgun kalkıyorsam o zaman bir problem var.
Hımm.
O zaman oturup gerçekten de bir dakika burada bir dengesizlik var oluyor.
Bir şey var, yazayım diyorsun.
Yoksa sabah iyi kalkıyorsanız ve gün içinde devam ediyorsanız demek ki o kadar da hani kayıt tutmaya gerek yok. Ben en azından tutamıyorum, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ama sabah yorgun kalkıyorsam o zaman o benim için bir alarm zili.
Hı hı.
Bir dakika, bir dengesizlik var. Beden bizimle sürekli konuşuyor.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla da her ağrı, her sızı, her işaret aslında bedenin bizimle konuşma şekli ve dinlememiz lazım.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla da onu dinleyip gerekli ayarlamaları yaptığımız zaman o da bizimle beraber geliyor. Bazen çünkü şöyle bir şey yapıyoruz. Yani sanki bedenimiz bizimle, bizim zihnimizin, düşüncemizin, isteklerimizin hepsini yerine getirebilirmiş gibi, onu sürüklüyormuş gibi yapıyoruz.
Hımm. Hı hı.
Halbuki onun da kendi içinde bir bilinci var.
Evet.
Dolayısıyla da onu da dikkate almak lazım.
Kendimize biraz güzel davranmamız lazım.
Kesinlikle.
En çok kendimizle iyi anlaşmamız lazım.
Kesinlikle.
<chuckles> En çok kendimizi sevmemiz lazım.
Bu doğru.
Onu da mı sizde görmüştüm acaba?
Kesinlikle. En çok kendimizi sevmemiz lazım. Bunu belki başka bir yayında konuşuruz. Bu belki bazen biraz yanlış anlaşılıyor.
He he.
Yani kendimi seveceğim.
Bencillik gibi
Aslında değil. Başkasını sevmek için gerçekten önce kendimi seviyor olmam lazım ki o sevgiyi insanlara da Yayabileyim.
Atabilelim.
Bunu ayrıca belki konuşuruz bir yayında.
Evet. Konuşuruz hocam, seve seve. Var mı söylemek istediğiniz başka bir şey yorgunlukla alakalı?
Vallahi yorulmadığınız günler diliyorum. <laughs> Yorgunluk çok büyük problem çünkü. Kolaylıklarla geçsin hayatımız.
Kaleminizi, kağıdınızı eksik etmeyin başucunuzdan ve bu testi mutlaka yapın. Ben yapacağım çünkü. Teşekkür ediyoruz. Yeni içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.